Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fall Guys Mobile oynayacağız. Yanımda Ahmet var.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben de konuşuyorum.
Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi otuz iki kişi olalım. Aa, başladı. Evet, hangi harita gelecek?
Benim elbisem çok güzel şimdi bu bölümde.
Benimki gördünüz zaten, arı.
Benimki şövalye.
Benim en sevdiğim harita geldi. Bakın solumda Ahmet Şövalye.
Hadi.
İlerleyin siz.
Oo, yanlış oldu.
Yürüyün lan. Oo, oradan gideceğiz.
Hemen öne doğru koş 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 koş.
Oy. İtin itin.
Koş koş koş.
Hayır. Düştüm. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Hayır. Beni oyun yere attı.
Oho, nereye gidiyoruz biz?
Hadi.
Ne saçma bir yere gidiyoruz biz ya.
Buradan böyle. Hayır, gene düştüm. Şuradan ilerleyeceğim. Evet. Hadi.
Hadi. Ha, ben geçtim.
Evet. Ben de geçtim. İlk ben geçtim. Evet.
Ben çok bilmiyorum kaçıncı geçtiğim. beş galiba.
Galiba. Ama beşinci falan olmamıza gerek yok. Geçelim yeter.
Evet.
Evet.
İnşallah birinci oluruz bu, bu sefer.
Aa, bitti oyun. Evet, inşallah birimiz birinci olur bu videoda. Olmazsa, olmazsak da bir şey olmaz.
Aynen.
Evet, hangi harita gelecek şimdi?
Güzel bir harita gelsin. Oo, benim en sevdiğim harita.
Oo, bu güzel. Aynen. Evet.
Bu haritada e, e, finalde ben hep birinci olurum ama e, yarı finalde geldiğinde hep kaybediyorum.
Atın bombaları. Adamlar düşsün.
Aa.
Ahmet dışında, bir de benim dışımda. Evet.
Hadi.
Her yer kırılıyor.
beş kişi gitti şimdiden. Çok hızlı biten bir yarışma.
Ben.
Aha, bitti.
Aha. Ben ilk sekiz içine girdim, kazandım.
Ben de.
Ahmet de kazanmış.
Finalde keşke o gelseydi. Ben ya da Rıda kazanırdık büyük ihtimalle.
Keşke. Evet. Ha, şimdi hangi harita gelecek?
Aha, bu da çok güzel.
Oo. Benim üçüncü en sevdiğim harita.
Rıda bak, sen de arısın. Burada bal yaparsın ha.
Aa, aynen. Hadi ilerleyelim. Şuradan şöyle. Adamı düşürttüm aşağı. Evet. Allah. Allah. Düşüyordum en aşağı.
Aa.
Ama Şuradan şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Hayır. Hayır, düştüm ben, elim tit oldum.
Ben hala üstlerdeyim.
Evet. Ahmet. Aha, Ahmet'i izliyoruz.
Hadi bir kişi.
Hadi.
İşte bu, kazandım.
O Ahmet win aldı. Evet arkadaşlar. İlk maçtan win aldık.
Sonraki maça geçelim arkadaşlar.
Evet, sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Bakın arayayım. Arkası biraz uzun. İğnesi de var. Kanatları da var. Şapkası da var. Bal toplamak için koşuyor.
Daha ne olsun?
Batlar. Evet. Batlar ba, ballar bitmesin diyor. Evet, hangi harita? O güzel bir harita geldi.
İnşallah bu maçta da birinci oluruz. Ya ben ya sen.
İnşallah. İnşallah.
Yine en, en, en önde doğdum ben de burada.
Aynen. Vay. Şuradan şöyle.
Wow.
Hayır. Bana çarptı bir tane.
Ben aşağı düştüm.
Gene çarptı. Ben ilerliyorum güzel. Hızlı.
Ben de.
Uy, zıpladım tam vaktinde. Hayır, bu sefer tam vaktinde zıplayamadım. O çok iyi zıpladım ama az önce. Hadi. Hayır. Hayır. Ben düştüm, çarptım.
Ben düşmedim daha. Ben son yerdeyim.
Evet. Ben de son yerdeyim.
İlk geçen ben oldum. İşte bu.
Ben de geçtim.
Yeah.
Evet. Ben de Ahmet'te geçtik ilk ilk turu.
İnşallah fi- finalde birinci oluruz.
İnşallah.
İnşallah finale geliriz en azından.
Aynen. Evet. Şunu da izleyelim biraz. Şunu da.
Hadi.
Evet.
Eğer bu adamlardan hiçbiri geçmezse on kişi devam edeceğiz dediğim anda on beş kişi aynı anda oldu.
Evet. Oo.
Hadi son bir kişi.
Evet, son bir kişi. O da geçti. Saçı saçı uzun olan.
Evet. Hadi sonraki şimdiki maçta inşallah güzel bir harita gelir.
İnşallah. Hangi harita gelecek? Bakalım.
Hadi. Uzay haritası güzel.
Uzay geldi.
Ben ortadakinden gideceğim.
Ben de sağdakinden ya da soldakinden gideceğim ben. Evet, şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Bana vurdu.
Şuradan şöyle.
Bana o o büyük şey çarptı. Yukarıya yukarıya gittim hemen.
Ben güzel ilerliyorum. Çok güzel ilerliyorum ben.
Ben de.
Ben de Ahmet önlerdeyiz.
Evet. Geçelim bu haritayı.
Ahmet en önde, ben de en ön. Ahmet'in arkasındayım hemen.
Hmm, getirelim.
Evet, şuradan şöyle.
Hadi.
Şuradan da şöyle.
Her taraf bekle beni.
Hayır, düştüm.
Ben geçtim.
Ben de geçeyim şuradan. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Gel. İşte bu.
Evet.
Ben ortadan gidecektim.
Şuradan ben sağ, ben soldan gidecektim.
Düşünsene şimdi en, en sağdan çıkıyor.
<laughs> Gülerim. İyi, buradan.
En sağdan çıktı.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir gülme mi var ya?
Oyun bizi trollüyor.
Aa, birinci geçen ben oldum.
Hadi. Ben geçemezsem. Aa, geçtim. İkinci olarak geçtim ben. Evet. Adamları izleyelim biraz. Oo, geldiler bazıları.
Dört, dört kişi oldu.
Dört kişi olduk. Aa, şurada geçtin.
Aa, sağdan da iki kişi geliyor öyle.
Oo, maç bitti. Adam da benim gibi soldan gitti. Yanlış çıktığını görüyor.
Altı kişi olduk.
Evet, son iki kişi.
Hadi. İki kişi geliyor.
Bu benim izlediğim iki kişiden biri. Yok, bu girdi. İzlediğim biri.
Hadi son geliyor. Büyücü geldi sonunda da.
Aa, büyücü gelmiş sonunda da. Sonuncu da. Evet.
İnşallah win alırız yine. Laf falan gelebilir şimdi.
Evet. Bakalım ne gelecek. Oo.
Ya hayır ya, bu güzel değil.
Bunun en sonu çok zor.
Aynen şu üç tane şey olan. Oraya ben hiç geçemedim hiç.
Hadi ben de orayı geçemiyorum. Hadi ilerleyelim buradan. Şuradan da şöyle.
Ortadan gitmemeliyim. Bir daha ortadan gitmek istemiyorum oradan.
Şöyle. Şuradan şöyle.
Hadi.
Burası, bu haritada en sevdiğim yer burası. Çok güzel.
Rahatlatıcı.
Oo, çok güzel ilerliyorum.
Ben full çarptım.
Ben sadece bir kere çarptım. Evet.
Orası çok zordu da.
Hayır. İşte burası çok zor. Hem de bayağı kişi olduğunuzda daha zor diyecektim. Win aldım.
Win mi aldın?
Evet.
Ne ara ya?
O arı. Güzel arı. Evet arkadaşlar, sonraki maça görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü maça girdik.
İnşallah bunda da win alırız. ikide iki yaptık.
Evet, az önce ikide iki yaptık.
Arkadan çok e, e, çamaşır makinesi sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. Bakın benimkine. Arkada iğnesi vardı. Evet, hangi hangi harita gelecek acaba?
İnşallah güzel bir harita gelir yine.
İnşallah.
Aa, bu harita güzel ya.
Evet.
Hmm.
Şuradan şöyle ileri.
Arkadaşlar benim de e, YouTube YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ahmet Stars.
Evet. Evet, benimkine de abone olmayı unutmayın.
Ona da güzel videolar geliyor.
Evet. Ahmet'inkinde de Brawl Stars videoları geliyor. P U B G de gelebilir.
Aynen.
Onun yorumun, onun videosunun yorumuna P U B G videosu gelsin deyin. Atar.
Eğer istemiyorsanız da atmayın.
Aynen.
Atmam.
İstemiyorsanız da Brawl Stars'a devam et deyin.
Hatta bunu da oynayabiliriz. Fall Guys Mobile de olur.
Evet.
Ben geçtim.
Fall Guys yazın şeye. Hmm, biz anlarız.
Yorumlara.
Evet, yorumlara Fall Guys yazın, biz anlarız. Hayır.
Ben geçtim.
Küçücük yerden düştüm ben. Hayır, gene düştüm. Ben neden geçemiyorum ya? on altı içine girmeliyim. Girmek istiyorum.
Ayağın takılmış senin.
Oo, geçtim.
Sonunda.
Evet, sonunda. Allah, son bir kişi geçmeli. O da geçti. Meol Kerim geçti. Meol Kerim. Evet.
Hadi şimdi inşallah güzel harita verir.
İnşallah. Evet, hangi şey gelecek harita?
Hadi. Aa, güzel harita geldi.
Evet.
Videonun başından beri bunu oynamadık. Ama bu bu çok zor.
Evet. Ama ben seviyorum bunu.
Neresi zor olduğunu ben zaten gösteririm eğer oraya gelirsek.
Evet. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Ahmet hemen arkamda.
Evet.
Hadi. Ah.
İşte burası çok zor.
Evet, burası biraz zor. Hayır. Çarptım ya.
Hadi. Geçtim işte bu. İlk kez hiç hiç şey olmadan, hiç çarpmadan geçtim.
Oh. Hayır, ben gene çarptım. Evet. Evet, burayı da geçtim. Son burası kaldı.
Ben geçtim. Hadi Rıda.
Hayır, düştüm. Buradan şöyle.
Hadi.
Evet.
İşte bu. Ne oldu?
Hayır.
Rıda.
Nasıl? Hile bir şekilde geçemedim. Evet, Ahmet'i izleyeceğiz ama.
Evet, inşallah ben birinci olurum inşallah.
İnşallah.
Acaba kim birinci olacak? Ahmet mi, adamlar mı? Oo.
Aa, bu oyun güzel.
Benim en sevdiğim oyun geldi ama ben öldüm. Evet, Ahmet'i izleyelim.
Güzel benim.
Aha, burada Ahmet. İnşallah win alırsın.
İnşallah.
yedi kişi düşmeli.
Bence zor.
Şöyle. O köşelerden gidiyorsun.
Ne yapayım?
O düştün.
Aa, yine düştüm.
Evet. Şundan şöyle şöyle.
Çok zor, çok zor, çok zor. Zaten internet kötü.
Evet. Hayır, Ahmet düştü.
Aa, aşağı düştüm. Kim kazanacak?
Evet arkadaşlar. Adamları izleyek. Bu kazandı.
Adamın da kostümü güzel.
Evet.
Hayır hayır. Kapat videoyu.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, ee, son video değil.
Evet arkadaşlar, son tura geçelim. Evet arkadaşlar, sonuncu tura geldik.
İnşallah bunda win alırız.
İnşallah. En başta zaten birinci maçta bir de ikinci maçta win aldık.
Üçüncü winimiz de gelsin yani.
Evet yani.
Hadi başladı.
Aa, Aa başladı. Harita ne olacak acaba?
Hadi.
Evet. O.
Oo, güzel harita geldi. Videonun başından beri bunu da oynamadık.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ama bu harita çok güzel.
Videoya ay kanalıma abone olursanız ve yirmi abone olduğumda yüzümü göstereceğim.
Ne diyeceğini unuttum.
Evet.
Hmm.
yirmi abone olalım.
Eğer ben de kendi kanalımda otuz abone olursam yüzü göstereceğim.
Ben yirmi, Ahmet otuz abone olduğunda. Yani abone olun, yüzümüzü görün.
Hmm.
Evet, şuradan şöyle.
İlk geçecek kişi galiba benim.
Şuradan şöyle.
Çünkü en ilerideki kişi benim.
Galiba. Şöyle. Şuradan da şöyle. Dur şu geçsin.
İşte bu ilk geçen kişi benim.
İlk geçen kişi ben. Ben daha geçemedim. Evet. Hayır, hayır, hayır. Yes. Düşmedim.
Hadi Rıza, kazanırsın.
Hadi. Şuradan şöyle. Evet. Şuradan da şöyle.
Adamların hepsi geçiyor.
Hadi ağırlık yapın oraya. Ben de şuradan geçeyim. <laughs>
O adamlara helal olsun.
Evet.
Buradan geçmesini sağladılar.
Evet. Adamlar da geçti. O birileri var burada, takıldılar. Aha, takılmadılar, geçtiler.
Ben polisi izliyorum.
Ama bazı, ben de polis izliyorum.
Aa, burada polis. Polis burada.
Polis de oynayamıyor ki çok.
Evet. Aha, geçti ama polis.
Geçti.
Evet.
Bitti.
Şimdi kartı acaba ne olacak?
İlk ben geçtim bu, bu haritada da.
Evet. Acaba kim win alacak?
İnşallah biz alırız.
Yani ilk sekiz içine girebilecek miyiz? Oo, kar.
Aa, bu güzel bak.
Ben en sevdiğim ikinci harita. Çok güzel.
Bunun sonu güzel.
Evet. En başı da güzel. Şöyle Allah. Allah. Şuradan şöyle koşalım.
Brrr, hemen geçiyorum buradan.
Evet, ben de.
Çok hızlı kayıyorum la.
Şuradan da şöyle ilerleyelim.
Oo.
Hayır, düştüm. Evet.
İlk geçecek kişi yine benim burada.
Allah.
İki maçtır.
Allah.
E, ilk geçen kişi benim.
Şöyle ilerleyelim.
Easy to easy.
Evet, easy peasy. Şöyle adamları da izleyelim biraz.
Adam geçti.
İlk geçen kişiler benle Ahmet'iz.
İ- İki turdur ilk ben geçiyorum.
Evet.
Finalde de inşallah sona kalan ben olacağım.
İnşallah. İnşallah ikimizden biri kazanır. Evet.
Sona kalırsak birbirimizi itelim.
Evet.
Hatta birlikte ölelim kim kazanırsa.
Aynen. Oo.
Finale bu gelmesi güzel değil ya.
Evet.
Bak kazanamayacağız şimdi bunda.
Ben belki kazanırım. Kendime güveniyorum ben.
Ben kendime güvenmiyorum.
Evet, şuradan şöyle.
Aa.
Hayır, top çarptı.
Ya top da tam bizim kafamıza düşmez ya.
Aynen ya. Şuradan şöyle geçelim.
Bir tane adam var, hiç top çarpmadı adama. Tertemiz gidiyor.
Evet.
Al adam gidiyor.
Evet, şuradan şöyle.
Bak burada yanındaki adam.
Ben onun önündeyim. Hayır, adam öne geçti.
Adama hiçbir şey çarpmıyor. Bana yedi sekiz kere çarptı.
Oğlum adama çarpıyor ama adam yere düşmüyor. Hayır, o adam win aldı. Evet. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kal.